Çok şaşıracaksınız ama ondan önce Allah'ı çok sevenler abone olup like atsın ve yoruma Allah tektir yazsın ve işte video. Bu kız hep sahte diliyle oynuyor ve babası buna çok kızıyor. Sonra kızın aklına harika bir fikir geliyor ve gerçek diliyle oynuyor. Videonun sonunda çok şaşıracaksınız ama ondan önce Allah'ı çok sevenler abone olup like atsın ve yoruma Allah
Evet arkadaşlar, birazcık e, geç başlattım. E, Lisbon mu? Bugünkü videomuzda futbol oyunu oynayacağız. Lisbon versus arkadaşlar beş e, abone beş abonede e, size şarkı yapacağız. Yani size bir sürprizimiz var. Maça başlamışken bizim takımımız çok kötü diye şunu da yaptık. Aferin. Sadece kaleci iyi. Ya. Keşke Lisbon tutsaydım lan. Yanlışlıkla Miami'ye gittim. Ya. Dalın. Aha geldi. At yolla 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 yolla. Uzun. Uzun at. Ya yukarıdan. Ben
Efe aç bakalım kutunu. Oo! Verahu verahu verahu. Evet. Şimdi sıra Hira'da. Kutunun neler var? Efe aç bakalım kutunu. Oo! Verahu verahu.
Hayret, gol attık. Ya. Hadi be. Denemiştim o kadar. Çekilişimiz e, yarın başlayacak çekilişimiz. Yorumlara e, şey yapın. Abi ben sana e, like attım falan gibi güzel şeyler yazın. Ben e, ilk yazan kişiye istediği e, şeyi vereceğim. Discord'dan e, istediğiniz hesabı bana söylerseniz ben size hesabı veririm. <laughs> Adamların takımı. <laughs> Adamların takım. Bizim takım. Bizim takım Arap. <laughs> Abicim. At. At. Do you speak pass me? Çok iyi. Eh. Atamadım. Attım. Adam pas atıyorum resmen. Hayır. Let me the lab.
Adam kendi kalesini... Anam! <laughs> Zort. Bizim takım. Renklensin seyircilerimiz. Sevgilerimiz. beş like gelirse ya şarkı yapacağız ya da e, bir şarkıyı biz söyleyeceğiz. Hayatımda hiç yapmadım. Sınıfta e, karaoke falan yaptırıyordu hoca. E, utandığımdan dolayı hiç yapmamıştım. İlk defa yapacağım. Derken Ronaldo. Ronaldo. Ih. Bu ne biçim takım ya? Kupayı neden ben kaldırmıyorum? Neyse. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün futbol videosu çektik. Ve çok güzel oynadığımızı düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Ve bir, iki, üç kapatıyorum.